Sayın Türkmen.
Teşekkür ederim başkanım. Sorum Sayın Yıldırım'a. Cumhurbaşkanı 2011 genel seçimleri öncesinde ve 2014 yılında Cumhurbaşkanı seçilmeden önce Adana'ya müjdeler verdi. Birinci müjdesi, hızlı trenin Adana'ya gelmesi. İkinci müjdesi, Adana metrosunun Ulaştırma Bakanlığı'na devri ve yeni hatların açılması. Adana, AKP'nin efsanevi kurucu liderinin halka verdiği bu sözlerin yerine gelmesini bekliyor. Bu konuda bir çalışma var mıdır? Diğer sorum, yine uzun yıllardır sürekli AKP milletvekillerinin açıldı, açılacak diye müjdeler verdiği ama yıllardır açılmayan Kozan Kayseri yolu ile ilgili çalışmalar hangi aşamadadır? Diğer sorum, Adana Yedigöze Barajı enerji sulama içme suyu içindir ama Kozan, İmamoğlu ve